Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir şey kurmuşsunuz kafasında siz. Kafanıza bir şeyler kurmuşsunuz, bir şeyler çeviriyorsunuz. Yani birinin açığını yakalamak için şu anda bir şeyler çeviriyorsunuz, bir planlar yapıyorsunuz, bir koşturmaca halindesiniz. Planlarınız tıkır tıkır işleyecek. Koşturmacalarınız tıkır tıkır işleyecek arkadaşlar. Yani istediğiniz neyse onu yakalayacaksınız güzel dostlarım. Bir üzücü gözyaşınız var. E, karşı cinsten biri biraz kalbinizi kıracak ama sonra özür dileyecek. Biraz duygusal olabilirsiniz. Son zamanlarda biraz ağlamışsınız. Bu duygusallığınız devam ediyor. Karşı cinsten biri de sizi biraz üzünce yine ağlamalarınız devam edecek ama sonra özür dileyecek sizden. Tam pes edeceğim derken olacak istediğiniz dostlarım. Yani tam pes edeceğim derken sizin istediğiniz yavaş yavaş adım adım olacak arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim ben size. Özel ücretli kahve falı baktırmak istiyorsanız normalde bakmıyorum ama bir ay geçerli bakacağım. YouTube'dan geliyorum, indirimli kampanyadan yararlanmak istiyorum derseniz Kahve Falında iki bin yirmi iki bu videonun altına açıklama kısmına yazıyorum. Asistanım size yardımcı olacaktır. Ee, bir ay geçerli, bu fırsatı kaçırmayın. Ondan sonra bakmayacağım. Sadece bir ay bakacağım. Onu söyleyeyim size. Kahve Falında iki bin yirmi iki unutmayın. Açıklama kısmında yazıyor. Oradan Instagram'ı takip edip ulaşabilirsiniz. İki konuda zor durumdasınız. Bundan kurtulacaksınız dostlarım. Yani şu an ne konuda zor durumdaysanız iki tane konu çıkmış. Bu iki konudan da kurtuluyorsunuz. Zor durumda olduğunuz konulardan kurtulacaksınız. Rahatlayacaksınız dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. E, burnu nokta gibi küçük minyon tipli çok hoş güzel bir bayan var. Sizin önünüze büyük bir iş fırsatı sunacak bu minyon tipli esmer bir bayan. Dediğim gibi burnu çok küçük böyle nokta gibi çıkmış. Bu bayanın size hayırlı bir haberi var. Bu da işle alakalı. Önünüzü açacak bir iş teklifi geliyor. Umarım hayırlısı olur. Sizi yaptıktan sonra, azim olduktan sonra o size kefil olacak. Onun başını öne eğdirmeyeceksiniz. Kefil olduğu için daha da iyi bir çalışacaksınız. Zaten çalışkansınız ama daha da bir iyi çalışacaksınız.
Yasemin'in Y'si, Van'ın V'si, Ordu'nun O'su, Onur'un O'su. Bu harfler size bir sürpriz yapacak. Yani uzun zamandır aklında siz varsınız. Sürpriz yapma hayalleri var size karşı. Ve size bir sürpriz yapacak bu kişi. Büyük bir teklif de olabilir. Üç tane yıldızınız parlıyor. Şu an yıldızlar gözüme çarptı. Onu söyleyeyim. Üç tane yıldızınız var. Bu üçü de çok güzel bir şekilde parlıyorlar. Sürpriz bir telefon haberi alacaksınız. Uzakta olan bir yakınınız var mı? Yani size sürpriz bir telefon haberi verecek. Onu söyleyeyim size, hem de büyük bir sürpriz telefon haberi geliyor. Ağlamaktan kendinizi heba etmişsiniz. Aileniz galiba sizi üzüyor son zamanlarda. Artık yorulmuşsunuz, bıktım artık, yeter artık diyorsunuz. Ama buna bir son verilmesi lazım. Aileniz sizi çok üzüyor, yakın çevreniz üzüyor. Bu sizi çok üzmüş. İki tane büyük bir çeşme var. Siz çeşmenin başında duruyorsunuz, dua ediyorsunuz. Yani ki bu şifalı su gibi geldi bana. O şifalı sudan içeceksiniz. Onu söyleyeyim ben size, bu şifalı suyu içiyorsunuz. Ondan sonra rahatsızlıklarınız da iyileşecek. Beynen, ruhen, kafa yorgunluğu bunlar tamamen gidecek. Üzerinde nazar, büyü ne varsa hepsi gidecek bu şifalı suyu içince. Yani bir şifalı su içiyorsunuz siz. altmış üç yaşında burada bir adam var. Gözlüklü bir adam. Babanız mı, abiniz mi, dedeniz mi? E, bu kişi sizi çok seviyor. Yani altmış üç yaşında çıkmış çok özel biri sizin için. O kadar çok seviyor ki ne deseniz yapıyor, sizi kırmıyor, sizi üzmüyor. E, siz onu kırıp üzmüyorsunuz. Ona bir sürpriziniz var. Bu altmış üç yaşındaki gözlüklü adama sürpriziniz var. Burada iki kişi bir olmuşlar, böyle bir örgü örüyorlar, el işi örüyorlar. Yani el işi mi satıyorlar, birine bebek bir şey mi örüyorlar. Ama ikisi karşılıklı hem el işi örüyorlar hem dedikodu yapıyorlar. Mahallede bir şey duyacaksınız son zamanlarda. Bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Yani mahallede bir şey duyuyorsunuz yakın bir zamanda. Dostlarım bakalım ne duyacaksınız. Burada büyük bir sekiz rakamı var. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay içerisinde. Hedefinizi tutturuyorsunuz. Siz, aileniz olur, çocuklarınız, eşiniz, kardeşiniz olur. Nokta atışı bir şekilde hedefinizi tutturuyorsunuz sekizli vakitte. Yoğun bir baş ağrısı yaşayacaksınız yakın zamanda. Bir strese, bir sıkıntıya girip yoğun bir baş ağrısı yaşıyorsunuz. Bu baş ağrısı migren olabilir, geçmeyen baş ağrınızdır. İlaç içseniz de yaramıyordur. Ee, bir ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir görünüm bu stresten psikolojik de olabilir. İhmal etmeyin dostlarım.
Dostlarım şöyle söyleyeyim, e, siz birini aramaya başlayacaksınız, arayacaksınız ama bu karşı taraf sizin telefonlarınızı açmayacak. Mesaj atacaksınız, dönmeyecek. Sosyal medyadan ulaşmaya çalışacaksınız, oradan da sizi engellemiş. E, bu kişi sonradan çok pişman olacak, o sizi arayacak. Bu sefer de siz onu aramayacaksınız. Yani öyle yapacaksınız. O kadar çok aramanıza rağmen dönmüyor, sonra dönüyorsa zaten e, normal biri değil yani. Bir tuhaflık var bu işin içinde. Kulakları çok büyük bir kadın var burada. Bu kadın laf taşıyor dostlarım. Kulakları o kadar iri çıkmış ki bu kadın etrafınızda hanenin içine gelip giden biri, mahalleden biri olabilir. İş yerinden olabilir. Bayağı böyle bir laf taşıyan bir kadın bu. Kulakları iri yarı bir kadın bu. Çok özlediğiniz biri var. Yani bu kişiyi o kadar çok o kadar çok özlemişsiniz ki haddi hesabı yok. Siz bu kişinin yanına ne yapıp ne edip bütün engelleri bırakıp engelleri aşıp bu kişinin yanına gideceksiniz. Çünkü bu kişiyi çok fazla özlemişsiniz. Onun yanına gidiyorsunuz. Burada elinize bir kalem almışsınız. Tükenmez kalem, imzayı atıyorsunuz. Yani ne konuda imza atmak istiyorsanız o konuda imzayı atıyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, büyük bir iş başaracaksınız. Siz ya da hane içinden biri çok özel, güzel, büyük bir iş başarıyorsunuz. Hayatınızdan çıkarttığınız kişi tekrardan hayatınıza girmeye çalışacak. Yani bu kişi biraz e, fitne fesat bir kişi, onu söyleyeyim. Hayatınıza girdikten sonra e, tekrardan yine yanlış yapacak ama bu kişi. O yüzden barışacağınız kişiye, iki ya da üçüncü şans vereceğiniz kişiye çok dikkatli, çok temkinli olun derim. İşlerinizi güçlerinizi bırakıp biriyle uğraşıyorsunuz. O da sizle uğraşıyor. Ama işinizi gücünüz de çok önemli arkadaşlar. İşinize gücünüze de sahip çıkın derim. O kişiyle uğraşmaktan işlerinizi kaybedebilirsiniz, Allah korusun. Kapınıza kadar dayanıp sizden af dileyecek, buradan özür dileyecek biri var arkadaşlar. Kapınıza kadar dayanıyor, sizden af diliyor, özür diliyor. Biri sizden net bir cevap bekliyor. Evet mi, hayır mı? Yakın zamanda bu teklif de olabilir. Ee, bilmiyorum, evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım. Zamanı gelmiş. Siz birine bir şeyler e, demeye çalışıyorsunuz. Zamanı gelmiş ve söyleyeceksiniz. Bayağıdır saklamışsınız, söylememiş, söylememişsiniz ama yakın zamanda söyleyeceksiniz dostlarım.
Dostlarım, siz yakın zamanda dişlerinizi yaptıracaksınız. Burada bir kaplama mı, dolgu mu? Yani bir çürük e, diş çıkmış, yaptırıyorsunuz. üç vakitte. üç ay içerisinde yaptırıyorsunuz. Burada çok güzel bir sarmaşık çıkmış, biliyor musunuz? Yani çok güzel evin içine bir sarmaşık, iş yerine mi çiçek alıyorsunuz? Sarmaşık çiçek çıkmış. Biri var artık bülbül gibi ötecek. Yani bu kişi o kadar çok saklamış saklamış gizlemiş ki sizden. Ama şimdi bülbül gibi ötüyor. Yani ne var ne yok her şeyi size artık söyleyecek. Susmayacak. Bülbül gibi ötecek dostlarım. Burada elinizde keser var. Bir şeyleri kazıyorsunuz. Bir çukur kazıyorsunuz. İçine gömeceksiniz geçmişi. Yani geçmişe ait ne varsa onu toprağın altına gömüyorsunuz ve kurtuluyorsunuz dostlarım. Artık geçmişi silip geleceğe bakacaksınız. Önemli olan gelecek. Etrafınızda çok fırsatçılar var. Yani çok böyle yiyiciler var. Para yiyorlar, maddi manevi yiyorlar. Onlardan uzaklaşın. Yakın akrabalarınızda, çevrenizde de var böyle kişiler. Şöyle söyleyeyim, burnu e, büyük, biraz hafif sivri, çenesi sivri. Zayıf bir adam var, böyle orta yaşlı bir adam. Çok üzgün çıktı. Çok üzgün gördüm ben bu adamı. Eşiniz mi, aileden biri mi bilmiyorum ama çok üzgün çıkmış. Hem de bayağı üzgün. Yani dokunsanız ağlayacak, öyle üzgün. Şöyle söyleyeyim, biri sizi bir yerden kurtaracak. Böyle siz aşağıdasınız, o yukarıda. Size böyle ip sarkıttıracak aşağı doğru, o ipi tutup yukarı çekecek sizi. Siz o ipi tutuyorsunuz, o da sizi kurtarıyor. Yani biri kurtarıcınız var. Kurtarıcı meleğiniz var dostlarım. üç ya da dört gün sonra beklediğiniz o telefon haberi geliyor. üç ya da dört gün sonra dostlarım. Birine el bebek gül bebek beslemişsiniz, ona yardım etmişsiniz ama bu kişi size riyakarlık yapıyor arkadaşlar. Yani el bebek gül bebek beslediğiniz kişi riyakarlık yapıyor. Şu an e, bir düşünün, dikkatli bakın, göreceksiniz. Burada e, kocaman bir heykel var. Yani bu hem de büyük bir heykel. E, size heykel mi gelecek, biblo tarzı bir şey mi gelecek ama büyük bir heykel çıkmış. Birisi sanki böyle robot gibi bir kullandırmaya çalışıyor. İşte geldiğince gel, gittiğince git. Sakın ha sakın böyle bir şey varsa taviz vermeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bir kutlama yapacaksınız iş yerinde. Yani ayın elemanı mı seçileceksiniz? İş yerinde işler çok güzel mi ilerleyecek? Kademe mi atlıyorsunuz? Ama bir yükseliş var. İş yerinde bir kutlama var hem de. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Şöyle sallayalım. Arkadaşlar bakın dileğiniz hala akıyor, görüyor musunuz? Yani dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor gözüküyor. Ve tepeden e, biri size büyük bir şey aşağı doğru atacak. Büyük bir elma, belki de büyük bir mucize yakalayacaksınız. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Dostlarım şöyle söyleyeyim, e, birini böyle bir azat edeceksiniz. Yani göndereceksiniz hayatınızdan. Tutuyorsunuz mu bilmiyorum ama bir şey var. Birini bir şey tutuyorsunuz. Onu göndereceksiniz. Yani özgürlüğüne kavuşturacaksınız. Burada kel bir adam var. Gözlüklü kel bir, kel bir adam. Bu adam çok fazla konuşuyor. Yani o kadar çok o kadar çok konuşuyor ki bu adama gitgide sinir olmaya, böyle bir gıcık olmaya başlamışsınız. Şöyle söyleyeyim, burada ağaçları olan büyük bir arsa görüyorum. Meyveler mi var? Başka ağaçlar mı var bilmiyorum ama zeytinlik ağacı da olabilir. Büyük bir arsa içinde de bir sürü ağaçlar var. Böyle bir şey mi aldınız mı? Aldınız satacak mısınız? Ya da ailenizden biri mi alacak ya da aldı satıyor. Çok güzel, kısmetli bu arsa ama onu söyleyeyim. Bayağı kısmetli gelmiş. Ayaklarınızı çok güçlü bir şekilde basacaksınız ama daha zamanı var. Mesleğinizi elinize alıp altın bileziğini kolunuza takıp çok güzel bir şekilde ayaklarınızı sağlam güçlü bir şekilde basıyorsunuz dostlarım. Yollarınız bazıları açık, bazıları kapalı. Siz bu kapalı olan yollarınızı teker teker adım adım açacaksınız. Hiç merak etmeyin. Şu an evli çiftlere sesleniyorum. Eşinizden ayrılmak istiyorsunuz. Ayrılanlara sesleniyorum. Ne yapıp ne edip o eşinizden ayrılacaksınız. Kendinize yeni bir yol, yeni bir sayfa çizeceksiniz. Ya da bilerek burnu sürtsün diye mi ayrılma kararı alacaksınız ama bir karışıklık var. Ama bu karışıklığı çözeceksiniz. Yani düzene girecek. Çocuklarınızın size bir sürprizi var. Evli çiftler, çocukları olanlar bir sürprizi var. Anneniz ya da teyzeniz. İkisi kavga etti mi son zamanlarda? Bunları siz barıştıracaksınız. Annenizi, teyzenizi barıştırıyorsunuz. Burada iş görüşmeleri var dostlarım. Sizin olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin olur. Burada bir iş, iş görüşmeleri çıkmış. Umarım işe girmek isteyen herkes işe girer. Ben burada e, gelin ve damat görüyorum. Yani çok güzel gelin ve damat çıkmış. Umarım yuva kurmak isteyen herkes yuvasını kurar arkadaşlar. Nasibinizi, kısmetinizi bekliyorsunuz. O gelecek. Yani gelmeyecek demiyorum. Nasibiniz de kısmetiniz de gelip sizi bulacak.
Burada bir sürü arkadaşlar e, kuş görüyorum. Kuş sürüsü böyle toplanmış bir şekilde size doğru göç ediyorlar sanki. Toplu bir göç gelecek size. Toplu bir göç hem de. Şu an birinin hayatını çok merak ediyorsunuz. Acaba iyi mi, kötü mü, ne yapıyor, ne ediyor? Yani birinin hayatını çok merak ediyorsunuz. Onunla ilgili merakınızı giderecek size cümleler, kelimeler, mesajlar gelecek. Hem de bir yakınınız onun ne yaptığını öğrenecek ve gelip size söyleyecek arkadaşlar. Böyle bir haber alacaksınız. Çünkü bu haberi çok bekliyor musunuz? Alıyorsunuz. Burada kapalı tesettürlü bir bayan var. Bu kapalı tesettürlü bayan e, çok insanları kandırıyor. Kapalı, tesettürlü, çok kokoş ve aşırı makyaj yapan bir bayan bu. Tarif ettiğim profilde yüzü tipi çıkmış. Burnu hafif sivri, büyük, geniş suratlı bir kadın bu. Bu kadın herkesi kandırıyor. Yani böyle bir profil varsa etrafınızda bu kadına dikkatli olun derim dostlarım. Biri sizden yardım isteyecek. Hani bilmiyorum kabul eder misiniz ama biri sizden çok özel, güzel bir şekilde yardım isteyecek. Ona yardım edeceksiniz. Yani onu zor durumdan kurtaracaksınız dostlarım. Birine çok üzülüyorsunuz arkadaşlar. Yani onun durumuna, haline, vaktine çok üzülüyorsunuz. E ona maddi manevi destek olacaksınız. Burada çok büyük bir fok balığı var. Yani fok balığı çok uzun ve bayağı büyük, şaşalı çıkmış. dört ya da beş ay içerisinde o fok balığını yakalayacaksınız. Yani hayatınıza dört ya da beş ay içerisinde yeni biri girecek. Bu gerçekten sanki siz o kişiyle tanıştıktan sonra uzun yıllar o kişiyi tanıyormuş gibi e, biri çıkacak karşınıza. Bayağı öyle bir hissiyata kapılacaksınız. Burada birinin huyları gitgide değişiyor. İyiyken bir anda böyle bir kötü olmaya başlayacak. Küs olduğunuz e, amcanız ya da dayınız var mı akrabalarınızdan ikinci dereceden? Çok özlemişsiniz, arayacaksınız ama aradığınızı bulamayacaksınız. O sıcaklığı bulamayacaksınız. Yani sizinle böyle eski amca, eski dayı, hala, teyze onlar gibi böyle konuşmayacak yani. O yüzden bir daha da aramayacaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.